Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Tolga. Yine güzel bir içerikle beraberiz. Videoya geçmeden önce bir beğeni alırsam sevinirim. Bu arada TEKNOKAZANC YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yine bizim sosyal medyalarımızı altta bırakıyorum, videonun altında takip edebilirsiniz. Özellikle Telegram'ımıza gelmeyi mutlaka unutmayın. Çektiğimiz içeriklerin takibini yapabilirsiniz ve bize ulaşabilirsiniz oradan. Şimdi arkadaşlar videoya geçebiliriz. Videomuz DeFi Chain hakkında olacak. Yani cakedefi adında bir borsa olacak aslında arkadaşlar. Onun coin'i DeFi Chain. DeFi Chain'in buradan grafiğine bakıyorum. Tüm zamanları işaret ve arkadaşlar yaklaşık olarak 2 centten 20 centten pardon şu anda 2,5 dolara kadar yükselmiş. Daha önceden de burada 4.3 doları falan görmüş arkadaşlar. Ayrıca burada listeli olduğu borsalara da bakalım. KuCoin'de var, Bittrex'te var, Hotbit'te var, Latoken'de var ve kendi borsasında var. Şimdi burada ufak bir inceleme yaptıktan sonra borsaya girip kayıt olmayı göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar aşağıda bırakacağım linkten kayıt olabilirsiniz. Eğer benim aşağıda bıraktığım linkten kayıt olursanız 25 dolar yerine 50 dolar kazanmış olursunuz. Şimdi burada öncelikle kayıt olmanız lazım. Buradan isim, soy isim, mail, şifre ve ülke seçeceksiniz. Bunu yaptıktan sonra giriş yapacağız arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben şimdi bu cakedefi borsasına üye oldum. Bu borsadan bu ödülü kazanmak için bizim 50 dolarlık bir hacim oluşturmamız gerekiyor. Şu şekilde herhangi bir coin'i, elimizde bulunan bir coin'in 50 dolarlık değerini bu borsaya attığımız zaman bizim hesabımıza kendi coin'inden 50 dolarlık gelecek. Yani mesela değeri 2 dolarsa 25 tane DeFi Chain adında kendi coin'i gelecek bize arkadaşlar. Ve biz 50 dolarlık depozit hacim oluşturduktan sonra tekrar hemen çekebiliyoruz. Hiçbir şekilde bekletmenize gerek yok. Sadece 50 dolarlık hacim oluşturup tekrardan cüzdanınıza çekebilirsiniz. Oraya gelmeden önce bunların hepsini adım adım ben yine yapacağım. Gelmeden önce şimdi burada KYC yapmamız gerekiyor. Bakın üye olduktan sonra mail doğrulaması gelecek. Mail doğrulamasını da yaptıktan sonra şuna tıklayın arkadaşlar. Verify now diyor. Bak şimdi bizim KYC yapmamız için isim, doğum tarihi, ülke, adres, uyruk, telefon numarası, daha sonrasında da doküman olarak nüfus cüzdanı, selfie çekmemiz lazım. Bir de adres doğrulaması yapmamız lazım. Bu kendi üzerinize telefon faturası, ne bileyim su faturası falan, elektrik faturası olur.
Ya da her ay gelen maili var arkadaşlar. Ekstrelerinizi veriyor. O ekstreyi paylaşabilirsiniz. Şimdi o kısma da geleceğim birazdan. Şimdi buradan başlaya tıklıyorum. Burada yazan her şey gerçek olmalı. Yani nüfus cüzdanınızda yazan bilgiler olması lazım. Ben şimdi doldurup devam edeceğim. Bir sonraki aşama telefon numarası. Bunu dolduruyorum şimdi. Onu doldurduktan sonra telefona doğrulama kodu geliyor. Onu giriyorsunuz ve arkadaşlar burada bakın pasaport ve nüfus cüzdanını söylüyor. Ben bununla yapacağım. Tıklıyorum buna. OK dedim. Devam dedim. Şimdi burada ön yüzün resmini istiyor. Ön yüzün resmini buraya yükleyip dönüyorum. Ön yüzü yükledim arkadaşlar. Şimdi arka yüzü yükleyeceğim. Burada arkadaşlar şeyi sormuyor. Doğum tarihinizi sormuyor burada. Buna dikkat edin. Burada sizin nüfus cüzdanınızdaki son kullanma tarihini yazıyor. Bu yeni benim, ben şimdi baktım yani öyle bir tarih yazmıyor. O yüzden buraya şu no olana tıkladığım zaman buraya bakın söndü. Buraya bir şey yazmam gerekmeyecek. Yani siz de bu şekilde yapın. Eskilerde yazıyor mu bilmiyorum da yenilerde yazmıyor. Ben şimdi bunu da yüklüyorum. Devam edeceğim. Arka yüzü de yükledim arkadaşlar. Şimdi de bu şekilde selfie yapmamızı istiyor. Bakın isminiz, kayıt yaptığınız tarih, altına da Cake yazacaksınız. Doğru olan bu şekilde diyor arkadaşlar. Kameranızın 3 saniyelik moduna alarak yapabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Bu şekilde burada nüfus cüzdanınız, burada bu yazınız olacak şekilde yükleme yapmanız lazım. Ben onu da yükleyip devam edeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, ben adres kısmına da doğalgaz faturasını yaptım. Kendi adıma tabii. Yani kendi adınız olması lazım. Ve fatura yapacaksanız benim gibi 3 aydan eski olmaması lazım. Ona dikkat edin. Şimdi burada biz KYC'mizi gönderdik. 24 saat içerisinde incelenip problem yoksa onaylanacak ve size maille bilgi verilecektir diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, bugün 28.07 saatte 10. Yani saat akşam 10'da biz bunu göndermiş olduk. Ne zaman onaylanacak? Bakalım, daha sonrasında devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi KYC kaydımız onaylandı arkadaşlar. Burada profil ve ayarlar kısmından hesap doğrulamasında bu şekilde bunu görmeniz lazım. Bu arada yeni kimlik kartı olanların ön kısmının altında kimlik kartının son kullanım tarihi var. Onu yazmanız gerekiyor. Sanırım resimler kısmında ikinci olması gerekiyordu. Nüfus cüzdanınızın resmini paylaştığınız yerde yazmanız gerekiyor bunu. Orayı atlamayın, yoksa onaylanmaz. Bu arada yaklaşık olarak ben bunu dün akşam 10'da yapmıştım. Bugün öğlen 3 gibi mail geldi onaylandı diye. Buna istinaden burada bakın alt sağ kısımda şu gözün yanındakine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bizim kripto paralarımız var. Cüzdanlarımız var daha doğrusu. Burada bu kadar bir cüzdan adresi var aslında. İşte Bitcoin, Dogecoin, Ethereum gibi bilindik coinler aslında. Şimdi bakın burada ben burada arkadaşlar Dashcoin 50 dolarlık Dashcoin yükledim ve o Dashcoin'i bu ödül geldikten sonra geri çektim. Onun kaydı burada görünüyor. Bakın burada yaklaşık 50 dolar 51 dolar değerinde Dash gönderdim. Daha sonrasında o Dash'i tekrardan geri çektim arkadaşlar. Ve bu Dash'i yatırır yatırmaz buraya yansır yansımaz buradan kendi coin'inden 50 dolar değerinde yaklaşık 20,5 tane kendi coin'inden verdi. Şimdi bu coin arkadaşlar, bu verdiği coin'i biz 180 gün boyunca dokunamıyoruz. Yaklaşık yani 6 ay boyunca hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz bu coin'e. Fakat ileride ne olur, nasıl yaparlar bilemiyorum. Bu 6 ay boyunca da bu coin'in değeri nereye gelir tahmin edemiyorum açıkçası. Fakat proje güzel çünkü şöyle söyleyeyim, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu ana sayfaya geldiğimiz zaman PancakeSwap'ta olduğu gibi LP havuzları var ve normal düz havuzlar var arkadaşlar. Şimdi sırayla geleceğim. Bakın. BTC ve kendi coin'in LP'sinden yıllık %70 veriyor. Ethereum var, dolar var, Doge var. Bunlar LP arkadaşlar. LTC var. Bu oranlar da gayet güzel yani açıkçası. Onun dışında bakın burada lending kısımları var arkadaşlar. Bu lending kısımları Haziran 30'uyla Ağustos'un 27'si arasında eğer burada BTC tutarsanız yıllık olarak %7,5 oranında getiri sağlarsınız. Şu ana kadar ki sınırın yaklaşık 3'te 1'i dolmuş durumda. 1500 BTC'lik yerden 514 tane BTC yatırılmış. Keza Ethereum kısmı var burada bakın. Ethereum dolmak üzere hatta. Hani 4000 Ethereum'dan 3300 Ethereum dolmuş. Yıllık verdiği oran burada. Dolar kısmı var. İkisi de dolar arkadaşlar bunların. Biri Tether, biri USDC. İkisi de dolar yani bunların. Onun dışında bakın burada kendi havuzu da var arkadaşlar. Kendi coin'ini tutarsanız yıllık %102 veriyor. Bu da yaklaşık 0.35'e falan denk gelir günlük oranda. Ya da Dash tutabiliyorsunuz. Burada bu da düşük bir oran aslında. Sırf bu yüzden yani bu verdiği oranlar ve buradaki kullanım, bakın çünkü şöyle bir durum var. Bu borsaya arkadaşlar bu kadarlık bir yatırım gelmiş anlamına geliyor. Bu kadar işte 514 adet BTC, yaklaşık 4000 adet Ethereum ve buradaki dolarlar bakın. Bu kadar şey gelmiş. Kullanılıyor. Yani yeni açılmasına rağmen kullanılıyor. İnşallah iyi yerlere gelir ve elimizdeki coin belki bambaşka bir hale gelmiş olur. Daha yüksek olmuş olur diye tahmin ediyorum ben. Onun dışında ekleyeceğim başka bir şey yok. Yani dediğim gibi Dash atın biraz uzun sürüyor. Yaklaşık yarım saat falan sürdü benim. Onun dışında bir de nüfus cüzdanınızın geçerlilik tarihini yazmayı unutmayın.
Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Cake Defi ile ilgili gelişmelerden haberdar olmak için Telegram grubumuza katılabilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar arkadaşlar.